Herkese merhaba. Ceplik nokta com olarak bir kullanıcıya destek videosuyla daha birlikteyiz. Bu videomuzda sizlere Sony Xperia serisi akıllı telefonlarda geliştirici seçeneklerinin nasıl açıldığını göstereceğiz. Geliştirici seçenekleri kullanıcıların sık kullanmadığı ancak zaman zaman ihtiyaç duyabileceği bazı özellikleri içerir. U S B hata ayıklama, uyanık kal bunlardan bazıları. Güncel Android telefonlarda bu bölüm gizlenmiş olarak gelir. Yani telefonda ilk bakışta geliştirici seçeneklerini göremezsiniz. Ancak açmanın basit bir yolu var. Sony Xperia serisi akıllı telefonlarda da geliştirici seçenekleri açma yöntemi diğer Android telefonlara benzer. Yapmanız gereken menü üzerinden ayarlar, sistem bölümünden telefon hakkında yörüngesini izleyip derleme numarası üzerine yedi kez dokunmak. Zaten siz dokunmaya başladığınızda üçüncü seferden sonra telefon sizinle birlikte saymaya başlayacaktır. Normalde geliştirici seçenekleri bu sistem bölümünün içinde yer alır. Ancak kullanıcı açmadığı sürece gizlidir. Bahsettiğimiz gibi telefon hakkında bölümüne gelip derleme numarası üzerine yedi kez dokunduğunuzda telefon geliştirici seçeneklerini açacaktır. yedinci kez dokunduğunuzda artık siz bir geliştiricisiniz şeklinde bir bildirim alacaksınız. Hemen bir geri döndüğünüzde telefon hakkında bölümünün üstünde geliştirici seçeneklerini görebileceksiniz. Buraya girip ilgili ayarlamaları yapabilirsiniz. Geliştirici seçenekleri ters mantıkla kapatılamaz. Ancak telefonu fabrika ayarlarına döndürerek geliştirici seçeneklerini kapatabilirsiniz. İşlemin detayları bu şekilde. YouTube kanalımıza abone olarak ve videolarımızı paylaşarak bu tarz yararlı bilgilerin daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.